Oğlak ve yükselen oğlaklar, bu hafta mesainiz, eşiniz, partneriniz, özel hayatınızdaki kişi ile olacaktır. Onunla ilgili iletişim, onun hayatındaki değişimler, sizin ilişkinizdeki gündemler bu haftanın e, yoğunluğunu belirleyecek. Ancak hafta sonu Cuma günü itibariyle, hatta Cuma itibariyle ilişkilerde biraz zorlandığınız bir süreç başlayabilir. Venüs'ün zorlu açısından dolayı ilişkilerde zorlanma ya da hayal kırıklıkları getirebilir. Ama ilişkide bir netlik zamanı başlıyor sizin için. Ortaya çıkan bilinmeyen konular, gündemler, haberler, gelişmeler ilişkinizi zedeleyebilir. Net olmak, açık olmak, ilişkide şeffaf olma zamanı, kapalı oynamayın. Bütün kartları açık ortaya koyun ki ilişkide her şeyi konuşarak çözebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ve Merkür Retro'da konuşmakta da zorlanacaksınız tabii ki. İlişkiler evet sınavdan geçecek ama sınavı vermek yine sizin elinizde. Aile ve partnerinizle arasında da zorlanabilirsiniz bu arada. Aileniz, ebeveynleriniz ve hayatınızdaki kişiyle arasındaki dengeyi kurmak da sizin için zor olabilir. Mücadele burada. İlişkiler konusu bu hafta sizi zorlayacak. Açık, net olmakta fayda var.